İtalyan gazeteci Paolo Braglia, İtalya'da yaşananları HT Spor'a anlattı.
Basta pensare che quando c'era ancora Andrea Agnelli come presidente decise di cambiare Allegri per avere un gioco europeo che autocriticamente prese Sarri nell'era di Ronaldo alla Juve, vinse uno scudetto passato in hanno mandato via.
Kenan'ın sözleşme durumu kesinlikle çok hassas. Çünkü bugünün fotoğrafı oldukça basit. Juventus ile 2029'da bitecek bir sözleşmesi var. Şu anda Juventus'un kontrat yenileme için önerdiği meblağ bildiğim kadarıyla sezonda net 4 milyon euro.
Venne preso Pirlo sulla base di una filosofia, no, di un allenatore.
Ancak oyuncunun talebi net 7,5 milyon euro artı 2,5 milyon euro bonus.
Braglia, Kenan Yıldız'ın neden 7,5 milyon euro istediğini anlattı.
Ma il passaggio di Luciano Spalletti alla Juve ha creato qualche polemica a Napoli, proprio in virtù del fatto che i tifosi che hanno detto: ma come ti sei tatuato sul braccio
Aslında Kenan'ın bu talebinde bir mantık var. 7,5 milyon euro bu yaz serbest oyuncu olarak alınan yeni transfer Jonathan David'in kazandığı meblağın aynısı.
lo stemma del Napoli, per celebrare lo scudetto, loro vedono la Juve come storico podere del nord contro il cuore del sud e come una rivale storica.
Dolayısıyla şu an için talep ile teklif arasında büyük bir fark var. Sözleşmenin uzun vadeli bitiş tarihine bakarak Juventus'un en azından bir sezon daha, yani gelecek sezon için oyuncuyu kaybetme riski taşımadığını düşünüyorum.
Chelsea'nin uzun süredir takip ettiği 20 yaşındaki oyuncu için Real Madrid ve Arsenal'ın da Juventus'un kapısını çalabileceği ifade ediliyor.
A guardare fin qui l'andamento della Serie A, devo dire che ad oggi, se dovessi inventarmi, dico che la favorita per lo scudetto è l'Inter, può essere il Napoli, ma ci sono delle grosse turbolenze, dei grossi problemi tra Conte.
Juventus Kenan'ın ayrılışını ancak 100 milyon euro ve üzeri gibi ütopik bir teklif gelirse göze alabilir. Niyetleri onu bir yıl daha tutmak. Ancak bir sezon sonra Kenan sözleşme yenilemezse büyük olasılıkla pazara sunulmak zorunda kalacak.
20 yaşındaki oyuncu şu anda Juventus'un en çok kazanan 19. oyuncusu durumunda. Kenan Yıldız yıllık 1,7 milyon euro artı bonuslardan oluşan bir ücret kazanıyor.